DORELİFE sitesi kiralık iki artı bir, birinci kat arka cephe daire. Kapıyı tut. Şu anda birinci kattayız. Çift asansör. Girişimiz, kapat kapıyı. Girişimiz bu şekilde. Burası salon kısmı. Dairemiz akşam güneşini ve sabah güneşini alıyor. iki artı bir, yüz yirmi, yüz yirmi iki metrekare brüt, seksen iki metrekare neti vardır. Balkonlu dairedir. Dairemizin balkonu bu şekildedir. Dairemizin cephesi bu şekilde, güvenlik bu tarafta. Şöyle gördüğünüz gibi akşam güneşini alıyor. Girişin üstü birinci kat bir daire. Dairemizin salon kısmı burası. Şöyle bir de görüntü alayım. Kat mülkiyetli, iskanlı, satılık veya kiralık bu dairemiz Sancaktepe Emek Mahallesi'nde Ordu Caddesi üzerinde DORELİFE sitesindedir. Birinci kat arka cephedir. Cepheyi şu şekilde gösteriyorum. Dairemizin burada bir vestiyeri mevcut. Burada bir çamaşır dolabı mevcut. Tabii şunlar yapılacak. Böyle bir çamaşır dolabı, böyle bir vestiyeri mevcut. Dairemizin mutfak kısmı burası. Ocak, fırın, davlumbaz, bulaşık makinesi mevcuttur. Bu bulaşık makinesi. Ocak için ve sıcak su için kombi. Ve cephesi bu şekilde. Şöyle mutfak kısmını gösteriyorum. Satılık veya kiralık bu dairemiz ebeveyn banyosu yoktur. Burada diğer bir odası mevcut. Bunun da cephesi aynen bu şekilde. Burası bir diğer odası.
Dairemizin ışık var mı Veysel? Dairemizin banyosu. Ledini yaksana. Banyosu bu şekilde. Yak, ledini ver. Tamam. Bu şekilde. Küvetlidir. Cam. Bu şekilde. Burası da yatak odası. Dairemizin yatak odası. Ebeveyn banyosu yoktur. Satılık veya kiralık iki artı bir dairemizin birinci katta olması, batı cephe ve doğu cephe olması büyük avantaj. Ne çok soğuk ne çok sıcak oluyor. Buranın da cephesini şu şekilde gösterebilirim. Bu şekilde dairemiz. Burası bir diğer odası. Burası banyo ve V C'si. Küvet kısmı. Işık olmadığı için bu şekilde çekiyorum. Burası çamaşır dolabı. Burası vestiyeri. Burası mutfak kısmı. Fiber internet altyapısı vardır. Merkezi uydu sistemi vardır. DORELİFE sitesinde kapalı otopark, açık otopark ve misafir otoparkı vardır. Yarı olimpik havuzu mevcuttur. Çocuk parkı, basketbol sahası, voleybol sahası vardır. Bunun haricinde çardakları, kamelyaları olan bir sitedir. Spor salonu aidata dahildir. Spor salonu da mevcuttur. yedi yirmi dört. Fiziki güvenlik vardır. Akabinde kapalı devre kamera kayıt sistemi de mevcuttur. Kiralık veya satılık bu dairemizi görmek için bizlere ulaşabilirsiniz. Emlak istasyonunu arayabilirsiniz. DORELİFE sitesinin tek yetkili satış ve kiralama ofisi Emlak İstasyonu'dur. Halil Güler Gayrimenkul Ortaklığı. Dairemiz bu şekilde. Detaylar için bizleri arayabilirsiniz.